Hapis cezası verilebilir.
Virüs salgınının yayılımını durdurmak için yeni tedbirler hayata geçiriliyor. İstanbul'da bugünden itibaren kamu kurumlarına HES koduyla girilebilecek. Uygulamanın ilk gününde kademeli geçiş uygulandı. Yani sadece yoğunluğun olduğu kurumlara girişte HES kodu istendi.
Masalar oluşturuldu. Görevliler vatandaşlara yardımcı oldu. Artık İstanbul'da kamu kurum ve kuruluşlarına girebilmek için HES, yani Hayat Eve Sığar kodu gerekecek. Uygulamanın ilk gününde mağduriyet yaşanmaması için valiliklerde, belediye ve kaymakamlık binalarında önlem alındı. İlk gün kademeli geçiş yapıldı. Sadece yoğunluk yaşanan kamu kurumlarında HES kodu arandı. O noktalardan biri de Üsküdar Kaymakamlığı'ydı. Artık HES yani Hayat Eve Sığar uygulaması olmadan kamu binalarına, kaymakamlıklara, valiliklere, nüfus müdürlüklerine girilmek mümkün olmayacak. Buna izin verilmeyecek. Buraya gelen kişiler ateşleri ölçülüyor. Görevliler burada hazır bekliyorlar. Eğer HES kodunuz yoksa burada HES kodu oluşturulmasına yardım ediliyor. Bakın şimdi örneğin bir vatandaş geldi. Kare kod okutulacak buradaki alana. Kare kodunu gösterdi, HES kodunu almış durumda. Dolayısıyla yardım masasına ihtiyaç duymadan yoluna devam edebiliyor.
Bir yığılmaya mahal vermemek adına dışarıda hazırlıklarımızı yaptık. Burada HES kodu alabilecek durumda olup olmadıkları, filyasyon sürecine dahil olup olmadıkları sorgulanacak. Bu suretle hizmet almak üzere giriş yapabilecekler.
Vatandaşlar yeni uygulamadan memnundu.
Arkadaşlar gerekeni yapıyorlar. Sağlık açısından ve kontrol açısından çok önemli.
Riskliler için teması azaltacaktır diye düşünüyorum.
İstanbul Valiliğinden yapılan açıklamada vali yardımcılarının ve kaymakamların da kod alarak binalara giriş yapacakları belirtildi. Ayrıca kaymakamların ve görevlilerin HES koduyla binaya girişlerinin sosyal medya üzerinden paylaşılacağı ifade edildi. HES kodunu Hayat Eve Sığar mobil uygulamasından, E-Devlet üzerinden veya SMS yoluyla almak mümkün. Bu sayede virüse yakalanan vatandaşların kalabalık kamu kurumlarından uzak tutulması, hastaların temaslı oldukları kişilerin daha hızlı tespit edilmesi